Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde dönel kavşak uygulaması tasarımıyla ilgili bilgiler vereceğiz. Öncelikle daha önceki bilgilerimize dayanarak ana yol ve tali yol eksenlerini çizdim. Buna göre ana yolu bölünmüş yol olarak düşündüm. Tali yolu normal basit yol şeklinde düşündüm. Tali yolumuz platform genişliği 10 metre, yani eksenden sağa 5, sola 5. Ana yolumuzda 4 metre orta refüj var. 8,5 metrede bölünmüş yol platformu mevcut. Şimdi tam kesişim noktasına bir dönel kavşak dairesi, trafik adası olarak bir dönel kavşak dairesi yerleştireceğim. Daire kesişim noktasını yakalayalım. Yarıçapı 12 metre olsun. Evet, 12 metrelik bir trafik adası şeklinde dönel kavşak dairesi yerleştirdik. Şimdi refüjü buna uygun olarak genişletmem gerekiyor arkadaşlar. Refüjü genişletmek için de şöyle uygun bir yerde çok büyük bir daire, 700-800 metrelik bir daire yerleştireceğim. 800 metre bir daire yerleştirelim. Biraz şeklimizi küçültelim ve ona göre şimdi evet, şu yeterli. Tam eksene göre her iki tarafı da eşit olacak şekilde şöyle iyi. Şunu seçtik arkadaşlar. Hani çok da fazla uğraşmak istemiyorum. Şurasıyla burası birbirine eşit olsun. Şimdi fazla olan kısmı keselim. Kes, sınır objemiz refüj olsun. Kesilecek objemiz de evet, şu anda kesti. Aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. Giriş, daire, daire serbest dedik. Bu sefer burada bir noktaya göre yine 800 metrelik bir kurp oluşturayım.
Evet, yaklaşık aynı noktayı baz alalım. Ve şurayı seçtik. Ve yine sadeleştirelim arkadaşlar. Kes diyoruz. Sınır objemiz burası, fazla olan, evet, kısmı kestik. Evet, orta refüjü tam ortada olan dönel trafik adasına göre, daire olan dönel trafik adasına göre genişletmeye başladık. Tabii şu arada bu ikisini yumuşak bir geçişle birbirine bağlamam lazım. Onun için de yine köşe yuvarlat komutunu kullanayım. En rahat burası olur herhalde. Bunu da 600 metrelik falan yine geniş bir kurpla şu ikisini aynı işlemi burası için de yapıyoruz. Evet. Güzel. Bu işlemi yaptıktan sonra artık şurada bir trafik adası var ve trafik bunun dışında gitmeli. Bu dışarıdaki durumu ayarlamam gerekiyor. Yine 8,5 metre paralel aldıracağım.
Evet, yavaş yavaş şekillenmeye başladı arkadaşlar. Artık buradan gelen trafik şu yolu izleyerek şuradan diğer yola katılacak. Dönüş yapacaklar için bazı ayarlamalarımızı yapmamız gerekiyor. O ayarlamalar için de işte şurada dönüş yapılacak platform genişliğini oluşturmam gerekiyor. Onu da artık eğer iki taşıt için düşünüyorsak yine 8,5 metrelik bir şu şekilde bölüm bırakmam gerekiyor. Evet, burada da şu trafik adası etrafında dönüş yapacak taşıtlarımızı ayarlayacağız. Şimdi gereksiz yerleri silelim mi yoksa daha mı sonra silelim, ona bakıyorum ama bir diğer işlemimiz artık şurası için burayı da aynı şekilde genişletmem gerekiyor ama diğeri kadar büyük bir yarıçap ayarlamama gerek yok. O yüzden onu 500'lük kurpla falan daire serbest diyorum. Evet, şuralarda bir yerde evet, şöyle 500 metrelik bir kurp, 500, tamam diyorum. Bu sefer tali yola göre düşüneceğim arkadaşlar. Her ikisini de dengeli orta noktaya göre ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle iyi. Şunu seçiyoruz. Yine diğer taraf için yapalım. Veya önce bir şuraya göre fazlalığı keselim. Aksi halde çok karışıyor. Evet, şuna göre bu tarafı kestik. Aynı işlemi bir de karşı taraf için uygulayalım. Daire serbest. 500 metrelik bir kurp.
Bu biraz daha kolay oluyor ilkini yaptıktan sonra. Evet, bunun fazlalığını da silelim. Evet, şuna göre de bu taraf gitsin. Güzel. Şimdi bunları artık evet arkadaşlar, bir önceki videoda burada kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden dönel kavşak uygulamasını devam ettiriyorum. Şimdi bunu da oluşturduktan sonra fazlalık olan kısmı kesle silelim. Şuna göre şunu götürdük. Şimdi bunu oluşturduktan sonra 8,5 metre paralelini alıp şu yol kenarına birleştirmem gerekiyor. 8,5 metre paralel alalım. 8,5 metre hazır zaten. Şuna göre 8,5, buna göre de 8,5 paraleli aldık. Ve bu yol kenarı artık buna göre şekillenecek. Onun için de yine düzenle de köşe yuvarlat. Bunu 500 metre uygulamıştım. Diğerini 250 metre bir deneyelim bakalım. Şunu şuna birleştir, birleştirdi. Şunu da şuna birleştir. Gayet güzel. Yalnız bu tarafta şeyler gitmiş. Yol kenarları. Onları tekrar oluşturalım paralelle seri bir şekilde. 5'er metreydi. Bunu oluşturduktan sonra köşe yuvarlatta yine 250 metre ile bunu buna ve bunu da buna. Evet, artık tali yoldan gelenler de şu şekilde karşıya gidecek veya dönel kavşak etrafında dönecek. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar biraz temizlik yapma işi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bayağı bir karıştı. Artık şu dışarıdakini silebilirim diye düşünüyorum. Şunu bir silelim. Çünkü trafik adamımız içeride olacak. Evet, buna göre şuradaki çizgileri köşe yuvarlatla bir düzenlemem gerekiyor. Yine düzenle, köşe yuvarlat 1 metre, şu ve şu. Evet, bu ikisi. Bunda da evet şu ve şuradan geçen şu ikisine göre 1 metre oluşacak. Şimdi gelelim buraya. Şurada şuna ve şuna göre 1 metre. Şuna ve şuna göre 1 metre. Evet, oluştu. Bu tarafa geçtiğimizde siyah ve dışarıdaki mavi şuna ve şuna göre oluştu. Siyah ve mavinin kesimine göre burayı oluşturduk. Bir tek şurası kaldı galiba. Şuna ve şuna göre 1 metre, şuna ve şuna göre 1 metre. Evet, şimdi şu fazlalıkları, çünkü yol böyle gelecek. Şu mavi çizgi artık bu şuradan itibaren bir fazlalık. Onu da kesle kaldırmaya uğraşalım. Yay. Tamam. Evet. Orayı kaldırdık. Burası da gitti ama sorun değil. Sonradan hallederiz. Tekrar şuna göre şurayı. Evet, biraz bir şeylere benzemeye başladı. Dediğim gibi şurada artık tekrar bir düzenleme yapacağız. Artık refüj kısmı genişleyerek şurası oluşacak. O yüzden şunu ve şunu silebilirim.
Şurası tekrar 8,5 metre paralel kısmını oluşturalım. Orası yol kenarıydı. Kenar bölümünde dursun. Paralel 8,5 metre durmuyor. 5 kalmış. 8,5. Buna göre burası, buna göre burası. Şu kısımda bayağı bir temizlik yapmam gerekiyor arkadaşlar. Onu da uzat kes bölümünden kes. Evet. Şuna göre şurayı ve nereye kadar kesiyor? Orası kesilecek mi? Kesilecek. Kessin. Şimdi şuna göre burayı da keselim. Şuna göre şurayı keselim. Şuna göre şurayı keselim. Şuna göre burayı kestik. Şuna göre de şurayı kestik. Şuna göre şu kısmı kestik. Şuna göre şurayı kestik. Şuna göre burayı kestik. Evet, şurada kaldı. Şuna göre şunu kestik. Şuna göre de bunu kestik. Evet, bir şeylere benzemeye başladı arkadaşlar. Tamam. Dönel kavşak kısmı oluştu. Tek kalan yer şuradaki dönüş dairelerini oluşturmak. Şu ikisi birbirine aşağı yukarı aynı. Şu ikisi de hani dönüş dairesi olarak birbirine eşit olması gerekiyor. Şurası için dönüş dairesi hani 15-20 metre düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. 15 metre için dönüş dairesi nasıl olacak? Evet, fena değil. Aynı dönüş dairesini şurası için de uygulayayım. Çünkü bunların some açıları aşağı yukarı eşit. Şu ikisi için de biraz daha geniş açılı olduğu için onu yarıçapını biraz büyük tutacağım. 30 verelim bakalım.
Herhalde olmadı. Bir daha deneyelim. Şimdi oldu. Evet, burası içinde yine 30 oluştu. Evet, artık trafik adalarıyla birlikte, trafik ayırma adalarıyla birlikte bir dönel kavşak oluşturduk arkadaşlar. Tabii bu sadece plandaki tasarımı. Bunun arkasında söylediğimiz gibi en kesit, boy kesit işlemleri o tamamen ayrı bir olay. Onun dışında işte maliyet hesabı, metraj işlemleri tamamen ayrı bir olay. Şu anda plan üzerindeki tasarımını biz gerçekleştirdik ve bu tasarıma göre şehir dışı yollarda hani trafik lambası bulunmadan tali yoldakinin mutlaka beklemek zorunda olduğu bir dönel kavşak projesi. Ana yoldakilerin hızlı olarak geçebileceği ama tali yoldakilerin mutlaka bekleyerek yola katılabileceği bir dönel kavşak projesi gerçekleştirmiş olduk. Tabii şurada bunları biraz daha geriye çekebiliriz. İsteğinize kalmış. Hani 1 metre veya yarım metre daha trafiği engellemesin diye geriye çekebiliriz. Aynı şey burası.